Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremin ardından hemen harekete geçen Bursa Büyükşehir Belediyesi ilk günden itibaren vatandaşların yardımına koşuyor. Türkiye genelinden gelen yardımların dağıtım koordinasyonunu üstlenen Büyükşehir Belediyesi, Tarım Peyzaj A Ş ekipleri aracılığıyla Bursa'dan getirilen meyve ve sebzeleri düzenli olarak afetzedelere dağıtıyor. Antakya'nın otuz dokuz bölgesindeki üç yüz seksen dört seyyar tuvaletin dezenfeksiyonunu da düzenli olarak yapan Tarım Peyzaj A Ş, bugüne kadar yüz elli ton meyve ve sebzeyi depremzedelerle buluştururken on sekiz ton patatesle kışlık meyveyi de Antakya Atatürk Parkı'na kurulan çadır kentte ihtiyaç sahiplerine dağıttı.